Ne yapıyorum? ikiyi götürüp yerine yazıyorum. beş. Yani ben buraya iki yazdım. Buraya iki yazdım. Ne oldu? Buraya da iki yazacağım. Tam değer beş bölü üç artı iki. Şimdi beş bölü üç ne demektir? bir kere üç, üç. İşte ikide ne var? yirmide altı kere var. bir virgül altı küsür. Ben bunun tam kısmını alacağım. Yani bir gelecek. Buradan da iki gelecek. Cevabımız üç. Anlaştık mı? Götürüp yerine yazdım.
Hı, anladım.
Şimdi sonsuza giderken limit değeri için ne yapıyorduk? Şu, ben de tuzağa şurada düştüm. Sen şöyle yaptın muhtemelen. M artı bir bölü iki eşittir üç dedin. Ama bak burada da var bir x kare, değil mi?
Hı, evet.
Ben bunu x kare parantezine alırsam ne olur? M artı iki x kare eksi iki x artı dört olur. Sonsuza giderken bunların hiçbir önemi yoktu. En büyük dereceli terimin katsayısı bölü en büyük dereceli terimin katsayısı üç olacak. Cevap da ne olacak? dört. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Şu hatalı yani şurası. Bu sefer eksi sonsuza gidiyor. Normalde en büyük parantezi alıyorduk. Şimdi en küçük olanın parantezini alacağım ve bunun neden olduğunu açıklayacağım. Merak etme. iki üzeri x parantezini alıyorum. Ne kalıyor burada? iki eksi üç bölü ikinin x'inci kuvveti artı beş bölü ikinin x'inci kuvveti bölü dört üzeri x parantezini alıyorum. bir artı yedi bölü dördün x'inci kuvveti. Şimdi niye küçük olanın parantezini aldık? Çünkü eksi sonsuza gideceği için bak. Yani üç bölü ikinin eksi sonsuzuncu kuvveti iki bölü üçün sonsuzuncu kuvveti demektir. O da sıfır olur. O yüzden bak bunların hepsi sıfır oluyor. Ne kalıyor yukarıda? iki x çarpı iki bölü iki x çarpı iki x demektir. Bak bunlar gitti. iki bölü eksi sonsuz nedir? sıfır. Ha sen anladım ben senin nerede hata yaptığını. Hata, yani hata yaptığını işte cevaplarda sonuç yok. Evet yok bunun sonucu sıfır. Gerçi yine de bir kontrol edeyim ama burada en küçük olana göre yapacağım için iki üzeri x çarpı iki, bunun bir önemi yok. dört üzeri x, bunlar gider. iki bölü, ha pardon iki üzeri x kaldı. Çok pardon ya. Buraya eksi sonsuz yazarsam ne olur? Eksi sonsuz yazarsam şuraya iki çarpı iki üzeri sonsuz. O da ne demektir? Sonsuz. Artı sonsuz yani. Ben, ben hızlı işlem yaptım. Yani şuraya eksi sonsuz yazınca ne olacak? Yukarıya gidecek. iki çarpı iki üzeri sonsuz da ne demektir? Sonsuz. Var mı sıkıntı?
Yok.
Evet, ne demiştik? Bunun bir sonucu şimdi neydi hatırlarsan x üzeri m, yandakilerin önemi yok. X üzeri n, yandakilerin önemi yok. Eğer dedik m ile n eşitse cevap a bölü b olacaktı. İşte m büyüktür n ise sonsuz olacak. M küçüktür n ise sıfır. Şimdi bunun sonucu sıfır ve sonsuz çıkmadığı için demek ki katsayılar, yani şunların birbirine eşit olması lazım. Peki burada x üzeri dört var, burada x üzeri üç var. Demek ki benim burayı sıfırlamam gerekiyor. O da yalnızca neyle mümkün? M'nin dört olduğunda. Peki m dört olduktan sonra en büyük dereceli terimin katsayısı n. Buraya dikkat et. En büyük dereceli terimin katsayısı iki. Neye eşit olacakmış? üçe. Bu da altıymış. Topladım o. Anlaştık mı?
Hı, anlaştık.
Yukarıdaki verilen grafikte diyor e, kaç tane farklı değer için limiti vardır? Hemen sağında soluna bakıyorum. Grafikte bir kopma var mı? Yok. Bak eksi üç için yok. Eksi iki için yok. Eksi bir için yok. Ama bak sıfıra bak. Sıfırdan küçük değerler için başka bir değeri, sıfırdan büyük değerler için başka bir değere gidiyor. O yüzden burada şey yok. Bak bir için sıkıntı değil, üç için sıkıntı değil. Çünkü sağdan da soldan da yaklaşsam limit yok. Ama dörtte yok. Niye? dörtten küçük ve dörtten büyük değerler için başka değerlere gidiyor. O yüzden bu da yok. beşe bakmama gerek yok çünkü dahil değil. bir, iki, üç, dört, beş. Tabii şurada bir de altı, yedi tane değer varmış. Anlaştık mı?
Ha, anladım. Tamam.
Yani genelde şöyle, hani bak dediğim gibi grafik bir yerden kopup bir yerden devam ediyorsa burada limit yoktur zaten. Yani şöyle yapabilirsin bak mesela buradan çektim farklı noktalarda dokunuyor grafiğe. Yani şöyle çektiğim zaman bak bu noktalarda limit yoktur. Diğerlerinin limit vardır çünkü şuradan mesela üç için niye limit vardı? üçten büyük değerlerle ve üçten küçük değerlerle bakacaktım. İçerisinin dolu olmasına gerek yok. O süreklilik demekti. Yani bunu noktaya getirir buraya yazarsam üç noktası için sürekli olur. Hatta bir de sürekliliği de görmüş olalım. Mesela eksi dört için sürekli değil, niye içi boş? Bak elimi nerede kaldırıyorum? dörtte kaldırdım. Geldim, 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 geldim. Bak burada kaldırdım. Geldim, geldim, geldim. Bak burada kaldırdım. Kaldırdım, geldim. Elimi kaldırdığım her yerde asla sürekli olamaz. Anlaştık mı? E, limitli, bak mesela burada limiti var ama sürekli değil. Zaten limiti yoksa sürekli de olmasının anlamı olmaz. Bak zaten burada limit yok. Süreksiz zaten. Anlaştık mı?